Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yükleniyor. Evet. Arkadaşlık eklemek isteyenler buradan adamı görebilir. Omega Q yani. Evet. Şimdi ben sizlerle birlikte oynayacağım. Yani daha önceden oynuyordum. İlk defa sizle birlikte oynayacağım. Bunlar açılmamış karakterler. Benim de bayağı karakterim var. Biliyorum da yani oyunu. Ben dedim ki bugün Mortis'le oynayalım. Mortis'in de bende şu kostüm varmış. Evet. Böyle bir kostüm geliyormuş. Üçlü hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Yükleniyor. Dün dün dün. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlasanıza ya. Daha yeni başlıyorlar. Oyun başı kaç dakika oluyor? Ay, nereye gidiyor? Gel Colette, sen buraya bir gel. Tamam. Öldürdük arkadaşlar onu. Kudurun. Ya benim bir arkadaşım orada. Hayır ölemem. Öldüm ya. Arkadaşlar bunlar çok kötü ya. Tek gelemiyorlar. İkili ikili dalıyorlar. Biz de ikili ikili daldık. Bekle uyanayım, onları öldüreceğim ha. Sinirimi bozmasınlar benim. Kudurun. Evet arkadaşlar, çok iyi oynayamadık. Şimdilik. Bir sürü görevimiz birikmiş ya. Yok. Evet, bakalım ne çıkacak. Süper Ender hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Evet. Bu arada haberiniz olsun, öbürkü videoda PKX'de oynayacağız. Orada da bir sürü şeyler var. Onu da oynuyordum ama sizle hem karakter yapacağız hem oynayacağız. Orada birinci olduk. Bakalım bu sefer ne olacağız. Evet arkadaşlar. Oyunumuza devam ediyoruz.
Benim arkalarıma saldırıyorlar oradan. Aa, Meeple. Ya dursana Kenji, neyin kafasını yaşıyorsun ya? Arkadaşlar çok kötü oynadık bu sefer. Bu sefer kaybettik. Evet, kaybettik. Olsun be. Kaybettik ama şey. Ha, bu arada arkadaşlar size birkaç kişiden bahsedeceğim. Hira bilmem ne diye bir kanal var benim arkadaşım. Ona abone olup like atarsanız, bir de yorumlara Omegamko önerdi yazarsanız çok sevinirim. Çünkü o beni önermiş, ben onu takip ediyorum. O beni önermiş, ben onu önermek istedim. Bir de Defne Soft 222 yazınca birisi çıkıyor. Onu abone olursanız çok güzel videoları var. Ona da abone olun. Abi ikili dalıyorlar bana. Sürekli ikili daldıkları için ben ölüyorum. Gerilmek yok. Kazanmak, ay kaybetmek yok, kazanmak var. Canını çok azalttık arkadaşlar. İnşallah öldürürler. Öldürdüler de. Arkadaşlar çok öldüm ya. Ama da böyle ölmem. Arkadaşlar bundan sonra knockout falan da oynayalım. Öldürdük. I'm a French. Şuradan bana saldıracaklar. Oha! Ne yaptığını gördünüz mü bana? Çok kötüydü ya. Pusu kurmuşlar. Gitme. Ay internetim çekmiyor. Doğsana. Olsun, ikinci oluyoruz. Arkadaşlar ikincilik de çok iyi.
Tamamdır. Knockout oynayalım arkadaşlar. Bunları da açalım. 5'e 5 değil ya. Normal knockout. Knockout zor iş. Knockout'ta ne oynasak? Kitim de bayağı yüksek seviye. Kit'e de kostüm alacağım.
Friends forever.
Ama da bunlar çok sınırlı bir kostümdü de. Gelmiş. Şunu almayı düşünüyorum.
You've got a face for failure.
Çok güzel ekran profilleri de var ayrıca. Bak bunun yok.
You've got a face for
Bunun da yok ama bunun var.
Wow, I'm a cat.
Onları daha getirmemiş Supercell. Supercell getirmemiş. Piper'e oynayacağız. Give me some sugar. Evet, yükleniyor arkadaşlar. Biz bugün Brawl Stars oynamaya geç kalacağız.
Sugar and spice.
Gördünüz mü abinizi? Gördünüz mü? Uf. Of, çok güzel. Dog'u öldürsenize. Arkadaşlar, güzel oynamaya başladık. Of.
Stick a fork in me.
I'm down. Oy, tam vuruyormuşum ha. Kudurun. Hiç ulti de kullanmam. Yıldız oyuncu. Animasyonu Omegamko. İstemiyorum. Kalsan. Hemen şunu da alalım. I'm Peppa Pig.
<laughs> Zamansızlık ilk başta sandım yıkacağız tenimi, o geceleri arıyor almıyor. Aşk yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bu benim işim değil o da. Sorma ne haldeyim. Sana alkış yok, anca finger snap snap. In on six. Sen hepsini sana yakışanı yaptın. Gidek bugün şaşırdım sandın. Geleceğinden parlak bir sürdüm sıfır gram yok hans. Yanıma renkli çiçekler gelsen de. Telefon yansın olmaz. Niye Paris mi kesmez. Şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldın pardon. Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın önüme kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok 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 yok, bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor. İstemiyor mu? Bir gizemle çıksa Allah'ım. Supercell arkadaşlar beni sevmiyor. Sanki askerlik arkadaşımmış gibi konuşuyorum da neyse. Beni sevmiyor. Bana hiç efsanevi çıkarttırmıyor. Snap'i çok söyleyemiyorum. Arkadaşlar Manifest'te en sevdiğiniz şarkı hangisi? Benim Snap. Çünkü vibe'ı çok güzel. Ve benim en sevdiğim Manifest kızı Lydia. Lydia'yı çok seviyorum.
Oh, too bad.
Aa, tüh be. Oh, ölüyordum. Çok güzel. Kaçırıyor ya. İnternet bana ihanet ediyor arkadaşlar ya. Intro. Aa, intro. <laughs> Takım arkadaşı itti ya. Kıyamam. Evet, hemen şöyle gidelim. Ve kudurun.
This ain't my first rodeo.
Aa! Arkadaşlar efsaneviyi açıyormuşum. Benim haberim bile yok. Bir de bu arkadaşlar bu yeni gelen J Yong karakterini açıyorum. Normalde Mega açıyordum. Sonra şey yaptım. Arkadaşlar burada sence hangi karakteri açmalıyım? Jin mi? Yoksa Griff mi? Yoksa Mr. P mi? Efsaneviden bakalım karakter çıkartabilecek miyiz? Arkadaşlar bugünkü hedefimiz efsaneviden karakter çıkartmak. Çıkartamasak da olsun, eğlenelim. Yenerim ben bunu ya. Güzeller güzeliymiş. Ben de animasyonluyum. Oha. Çok hızlı, o çok hızlı. Çok hızlı davranıyorsun. Olmaz böyle.
You're welcome.
Lou'yu öldürdük. Korkma. Sakın ağla. Bu arada rastgele atıyorum ama tutuyor ha. Yes be. Gitti. O da Piper'ı öldürdü ama. Aa, three. Ya nasıl yıldız oyuncu o ya? Aa, sinirimi bozuyorlar ama benim.
Sugar and spice.
Neyse arkadaşlar. Görevlerimize bakalım, hem de görev yapalım. Ya görevim çok var ama hiçbirini yapmak istemiyorum. Aa, bu knockout'ı yapıyorum şu anda zaten. 500 veriyor. Onu tamamlarsak eğer efsanevi. Ben bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu yeni gelen karakter Kaze mi? Ay bir şey. Çok güçlü, çok güzel. Ondan önce gelen karakter bu arada galiba Koreli. Bunu söylemem lazım. Oyunda birkaç tane Koreli karakter var yani. Bu Melody. Melody de Koreli.
Ha, o nasıl buluyor beni? Yürüsün gitsin Allah aşkına ya. Atıyor atıyor. Of, kaçmak çok zor.
Boom! That's how it's done.
Ay niye bunu attım şimdi, sinirlenecekleri. Arkadaşlar ben hiçbirini öldüremedim. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm Allah ya. Ama hiçbiri bana yardım etmiyor. Hepsi kendi kendine kalıyor. Öldük öldük. Boşuna uğraşma canım.
Boom! That's how it's done.
Sanki yenmişiz gibi bir de konuşma ya. Oh please. Arkadaşlar bir tanesi gitti. Aa, too bad. Oh, sorry. I'm Sugar Spice.
Come get it.
Evet arkadaşlar, tam gaz devam ediyoruz. Çok heyecanlıyız <laughs> acaba. Siz benim heyecanım siz değil misiniz bilmiyorum ama.
This ain't my first rodeo.
<laughs> Piu piu. Aa, Kaka Spike. Iy, koku.
Bless your heart.
Brawl Stars. Üf, Kaka Spike çok kötü ya. Sürekli zor diye ses çıkartması beni gıcık ediyor. Kaka.
Well, I do declare.
Kakanı gidip tuvalete yap.
I'm sugar.
Bizi atma.
Kiss my grits. Well, I do declare.
Of, öleceğim tellere.
Well, I do declare.
Yes be. Ay, gördüler midir acaba? Arkadaşlar sürekli maç bitti zannedip bunu atıyorum. Mal mısın Colt? Gerizekalı, orada saklanıyoruz yani biz. Onları öldürelim diye. RT burada.
Hayır, olamaz. Arkadaşlar karşıdaki RT bu arada güçlü. O emoji çok nadir bulunan bir emoji. Konuşamadım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oyun oynarken konuşmak çok zor değil mi ya? Oyun oynuyorsun, odaklanmaya çalışıyorsun ve konuşuyorsun. Aa, burada mıymış? Haberim yok ya. <laughs> Gerizekalı. Geldiğin gibi sana vuracağım. Sen değildi.
Take a fork in me. I'm done.
Arkadaşlar. Öl öl. Arkadaşlar ya. Üzüldüm bak. Bugün kaç maç kaybettik? 2 tane maç falan kaybettik. Saymadım. Piper'ları var. Benim Piper'ım daha güzel. Give me some sugar. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Bunun için sizden özür dilerim. Hayır ya, git. Aa, of. Sinirimi çok bozuyor bu Edgar benim ya. Ama çok iyi de karakter, güçlü. Kaldı burada mı? Arkadaşlar bence yeneceğiz. Hadi vur. Birisi beni izliyor. Kesin Hira'dan bahset, yani Hira bilmem neden bahsettiğim. O da Brawl Stars oynuyor arkadaşlar. O da belki Brawl Stars videosu çekebilir. Haberiniz olsun yani, gidip onun kanalına da izleyin. Şey diyor, sana PKX'de de oynarız. Brawl Stars vs de atarız diyor. Ben de tamam dedim. En güçlü karakterlerimizden bir tanesi öyle. Arkadaşlar burada yendik. Hem ve efsanevi.
Aldım arkadaşlar, evet. Çünkü 1000 geldi. 3, 2, 1. Oo, yeni karakteri aldım.
The stage is set. Last time I fired my gun, I was at the academy.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Karakter alamadık. Yani açamamıştık ama karakter aldık.
The stage is set.
Aa, J aldık arkadaşlar. Size Koreli dediğim karakter. Onunla da oynayalım. Çok güzel. Bir de şarkı söylüyor. Ben dediğim gibi hobilerimle şarkı söylemek olduğu için çok seviyorum. Melodiyi de çok sevmiştim. Çok iyi. Yanımda olanlar... Oo, bayağı. Bayağı iyi. Müziği de değişiyor. Bak hız. Hızlı şu anda. Gel. Arkadaşlar çok iyiymiş bu. Çok beğendim.
We taste the victory. Melody Middle Age Mayhem.
<laughs> Melodiye de bir şeyler söylüyor. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.